Gibi falanlar öyle söyleyince çok etkileniyor tabii insan.
Çok ama çok kıymetli. 365 Gün Öykü projesinde tanıştık biz. Nimet için çok değerli bir projeydi. Maalesef göremeden hayatını kaybetti 6 Şubat'taki büyük depremlerin ardından. Bizim için de çok büyük bir yıkım oldu. Onun anısını yaşatmak, hatırasını yaşatmak bizim için çok çok önemli hale geldi tabii ki. Bir vasiyet gibi oldu aslında. Kitabı yazmıştı, metnini yazmıştı ama çizimlerini göremedi. İlk biz çok iyi anlaşan dört yakın arkadaştık. Projesini tamamlamaya karar verdik. Yayın eviyle iletişime geçtik ve bu kitabın tamamlanmasını sağladık. Bu kitap onun en büyük hayaliydi. Çıktığını görmeyi çok arzu ediyordu. Biz Ocak ayında depremden önce doğum gününde son görüşmemizi de o zaman yaptık. Ve bunun kendisi için çok değerli olduğunu bahsetti. Onun yarım kalan hikayesini tamamlamak istedik aslında.
Normalde 365 gün öykü yazarıydı. Zaten oradan çocuklara yazdığı birçok öykü kitabı var. Ama özel bir yayın evinden de çıkarmak istiyordu. Çünkü en büyük hayali çocuklara ulaşmaktı kendi sözleriyle. Yayın evinden olumlu dönüş aldı ve kitabı çizilmeye başlandı. 21 Ocak'ta, yani doğum gününde kitabını yayınlatmak için bir imza attı. Çok heyecanlı olduğunu söyledi ve biz en son o zaman yüz yüze görüntülü konuştuk. Dört arkadaş, Emine Özdemir, Berin Tercan birlikte. Hayallerimizi konuştuk aslında o gün. Yazdığımız öyküleri birbirimize atıyorduk. En büyük şansımız da bu bence. Çünkü yazdığı şeyler kaybolmadı. Bizde hala duruyor. Bu kitabının dışında başka yazdığı öyküler de var. İlerleyen zamanlarda onları da biz resimletip bastırmak istiyoruz. Bu şekilde bir sürecimiz oldu. Depremden de 2-3 gün önce kitabı çizilmeye başlandı. İşte ilk kapağını gördü, ilk iki sayfasını görebildi. En büyük hayali bir çocuk yazarı olmaktı ki zaten öyleydi ama kitabının basıldığını göremedi. Yani eline alamadı, onun sayfalarını çeviremedi, çizimini göremedi hepsini. Sadece ana karakteri görebildi. Bu bizi tabii çok derinden etkiledi. Bir de iki tane kızı vardı. Kitabını kızlarına bırakmak istediğini söyledi. Kızlarına aşırı bir düşkünlüğü vardı, her anne gibi. Kitabını çocuklarına armağan etmek istiyordu aslında. Bizim de hayalimiz şu, yani daha yayınlanmamış öyküleri var. Onları biz bastırıp resimletip geride kalan kızı Ela'ya bırakmak istiyoruz. Yani ileride belki de Nimet'in yapamadığı imza gününü Ela yapacaktır. Annesinin anısını yaşatmak isteyecektir mutlaka. Bu şekilde hayallerimiz var bizim de.
Yani veda etmesine rağmen çocuklar çok iyi bir öğretmendi aslında. Ona kavuşmak gerek.